Arkadaşlar.
Miraç oradan in.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kara geceler üzeri.
Giderlik yap.
He?
Giderlik yap.
Ben yapayım mı?
Hayır.
Gidelik mi? Ne yapayım?
Spikerlik.
O ne?
Lan maçı şey yap işte.
He. Icardi. Yok, Icardi değil.
Lan Beytullah Yavuz işte.
Beytullah. Beytullah gidiyor. Beyt 1-0 Yavuz ve golü.
1-0 Yavuz yeniyor.
1-0 yeniyormuş Yavuz. Yavuz, Yavuz, Yavuz ve golü.
Kamera bana geliyordu top. Ver topu.
Bana geliyordu.
Başla.
Beytullah, Beytullah gidiyor. Beytullah artık gitsen. Beytullah, Beytullah. Hakemicimiz bu. Beytullah kafa golü denedi, olmadı. Beytullah gidiyor ve gol değil, hakeme geldi. Yok, kameracıya geldi. Kalemiz Ahmed Cihan. Evet, Ahmed Cihan Köstek. Ve Beytullah denedi şutunu. Yavuz almaya çalışıyor. Yavuz bekliyor.
1-0 Yavuz yeniyor.
Evet, 1-0 yeniyormuş hakem. Ahmed Cihan Köstek diyor.
Yaparım ya.
Ve gol değil. Gidiyor. Yavuz denemeye çalışıyor. Hakem vuruyor. Gidiyor. Cihat abi vuruyor. O bak.
Dünyanın en iyi Neuer'i.
Evet, dünyanın en iyi oyuncusu Messi. <laughs> Evet, şovlar peşinde Ahmed Cihan.
Evet.
Uy, topu çekiyor mu? Uy. Gidiyor Beytullah. Beytullah artık gidecek de. Beytullah.
Hoca penaltı.
Bu.
Konuşma lan.
1-0.
Uy ve golü. Ahmed Cihad abi gidiyor ve evet, tükürür de bizi kapatıyor. <laughs> Beytullah gidiyor. Beytullah ve gol.
1-1.
1-1.
Kalem ya.
Kaleci de telemiş. Öyle diyor.
Bu.
Vuracakmışsın.
1-1.
Vur lan artık, vur.
Mükemmel.
Beytullah gidiyor. Beytullah Yavuz. Kaleci kurtardı. Kaleci şov peşinde. Kaleci vursana artık. Kaleci vur ve gol. Yavuz ve vurdu ve gol. Ve gol. Ay, değil mi?
Ebe.
Gol değilmiş, gol değilmiş.
Ebe. Mal adam gibi yap.
<laughs> Gol değilmiş.
Dur oğlum. Dur. Vur vur.
Vuracakmışsın. Vurdu ve direkten döndü. Oy. Sinek geç şurada. Evet, tükürle kapatıyor finali. Ve bir daha gol. Gol.
2-2.
2-2'ymiş. Ahmed Cihad Köste Gölü. Evet, Yavuz şu an çalıma gidiyor. Yavuz çalıma gidiyor. Sus lan artık gerizekalı Yavuz. Yavuz çalıma gidiyor. Yavuz çalıma gidiyor. Gidemedi. Beytullah onu yaptı.
Ver.
Evet. Bu Cihat abi. Cihat abi. Kameranı iyi çekiyor.
Ben bir şey buldum lan.
Ne?
Böyle ara sıra böyle turnuva videoları çekip YouTube atalım.
Yemin et.
Valla.
Uy.
Ve bu gol sayılmıyor bu arada, ben var.
YouTube kanalın var mı?
Bin abone.
1000 abone.
Ben biliyorum, bana söyle.
Şey nerede? Plakan nerede?
Plakat 100.000 oğlum.
Ha.
Atalım bunu bugün mesela, ben atarım. Sen çek bak, ben atarım.
Bilmiyorum. Tamam. Daha ne konuşuyor şimdi?
O bilmiyorum ne, ben atacağım. He?
Şey, YouTube'un ismi ne?
El Cihat abi futbol
Ben onu değiştireceğim. Ben
İsmi ne?
shorts.
onu değiştireceğim.
Ahmed Cihad yap.
Yok, futbol yapacağım, futbol.
Futbol shorts 52 52.
Futbol. Sadece futbol.
He, futbol.
Ama futbol çıkınca da Messi, Ronaldo çıkıyor.
Çünkü futbol. Şimdi hayır oğlum, futbol videoları da var ya, futbol 52 yapalım.
Tamam, futbol değil.
Futbol videoları falan, futbol short videoları da atıyorum.
Cihat abi mahallemaçı olur mu? Olsun. Mahalle maçı.
Yok.
Hı.
Bugün ilk videomuz kanalımızda olacak.
Ahmet.
Devam. Kaç kaçtı?
3 3 3 2 ben attım.
2-2. Devam. Hayır, o sayılmıyor oğlum. 2-2 devam.
Bak arkadaşlar, beni de göster, bak YouTube açacakmış. Bak.
Evet, bundan sonra arkadaşlar diye konuş.
Bak. <laughs> Tamam.
Bundan sonra arkadaşlar diye konuş. Devam.
Arkadaşlar. Arkadaş Beytullah. Beytullah ve kalecimiz gidiyor. Cihat abi, Cihat abi. Cihat abi.
Direkt.
Gol değil. Cihat abi.
Direkt.
Korku videosu da çekelim.
Ya deli misin ver şunu.
<laughs>
Gol mü? Çiğ köfteye mi?
Ver yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yavuz Bey kaleci kurtarıyor. Gidiyor, gidiyor. Ve gol değil. Uy.
Terlemiş ama.
Vay yapıyor. <laughs>
4 4 4 oldu.
Arkadaşlar diye konuş.
Tamam arkadaşlar diye konuş.
Heh.
Ona mı konuşayım, arkadaşlar da mı diye konuş.
Arkadaşlar diye konuş.
Tamam. Bunları kesersin.
Yok değil.
Ve arkadaşa gidiyor arkadaşlar.
Ver. 3-2.
3-2'ymiş.
Beytullah önde.
Beytullah öndeymiş. Arkadaşlar görüyorsunuz bizim takım böyle. Bak beni de göstereyim. Bak böyleyim ben.
Kameraman.
Ay.
Arkadaşlar, kameraman kaleci.
Ne? Heh. Şunlar da.
Yavuz'la evrenimiz defans.
Evet arkadaşlar.
Ben forvetim.
Evet.
Miraç Beytullah da orta saha.
Evet ben kaleciyim.
Tanıyın bizi, zengin ol.
<laughs>
Zengin değil de ünlü olacağız. Hayır, tamam.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ding dong yapın.
Ah.
Ahmet Cihan'a beğeni atın lütfen. Abone ismini mi? Beğeni atın. Beğeni. Yorum yapın. Yorumları kötü ama bizi sevmeyenler biliyor.
Gol 3-3.
3-3. Kim attı?
Yavuz golleri çekiyorsun da.
Arkadaşlar ayağımda çorap yok.
Aha çekiyorum.
Ya.
Arkadaşlar şu an çalıma gidiyor Yavuz. Gitsene Yavuz. Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? 1 milyon izlenirsek var ya.
Videonun devamı gelmesi için 50 like bekliyoruz sizden.
50 like değil 100 like.
50 tam da senin için yok.
100 like.
Devam.
Like.
Hadi lan.
Arkadaşlar şu an Beytullah.
300 gelmez.
Uy, gol değil.
Direkt.
Direkt
Direkt. Oğlum sen niye burada çekiliyorsun? Bak orada kanalımız var ha, senin de inşallah.
şu ablayı göstermeyeyim de.
Devam.
Hadi.
Yenge. Yenge.
Çık da o yenge.
Az oradan çıkar mısın? Video çekiyoruz da.
Heh çık.
Tamam. Ay. Bunlar keserim.
Arkadaşlar görüyorum. Tam bunları kesersin de. Ve gidiyor Beytullah, gidemiyormuş. Arkadaşlar kendimi göstereyim mi? Göstereyim mi?
La gördüler ya seni.
Yok görmedi.
La gösterdin kendini, gördüm.
Hayır öyle şeyler yapma işte.
Devam.
Ablacığım git ablacığım. Arkadaş ve gidiyor. Gidemedik. Kalecimiz Cihat. Kurtarıyor.
Arkadaşlar yaşlarımız kaç yaşındasın göster kameraya.
8 10 8 10.
Sen kaç yaşındasın kameraman?
Bir dakika. 12.
Ben de 14 yaşındayım. Grubun lideri de benim.
Evet. Ama normalde şu şerefsizliğin ben başkanıyım da beni atıldılar.
Devam. <laughs> Devam.
Gözükme ablacığım gözükme.
La sus sus. Ben keseceğim bunları, sen rahat ol.
Ha o zaman çekiyorum. Beni de kesersin değil mi?
Devam. Yok seni kesmeyeceğim.
Ya annem kızar şimdi bana.
Lan nereye gideceğim misin ya?
Ve Beytullah golü.
Vallahi tuttum.
Tuttu mu? Aferin Cihat abi.
3-3.
Celal abi öbür maç kim izliyor? Elle Cihat abi elledi. Yere düşünce elledi.
Kameraman.
Bakayım.
Arkadaşlar şu anlık devam ediyoruz. Yorumlarda belirtirsiniz. Devam.
Ama yine elledi gördüm ya.
Devam. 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 Devam.
Aa! Yok elledim mi?
Hadi ağlama şurada.
Oğlum düştüm ya.
3-3 devam. 3-3.
Düştüm elledim ellemedim.
3-3 de. Beytullah. 3-3.
Beytullah gidiyor.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri
Aa, bunu finalde veririz. Like ve abone.
He? Tamam, like, abone, yorum.
Ha, yorum değil, bir yorum bir de şey.
Gol!
Bildirim.
He?
%100 Yavuz bana ne? Cihat abi gol mü?
Gol.
Gol değil, ben kamerayla konuşuyorum. 3-3 devam.
Arkadaşlar görüyorsunuz bizim takım böyle. Bir kavga olur, bir sevişiyor, bir <laughs> yapalım.
Oji, oji, oji.
Arkadaşım, şu arkadaşımız da boya boci boci diyor.
İşte takımın en iyi oyuncusu. Aynen.
Beytullah gidiyor ve Ahmet Cihan tutuyor. Cihat bu arada, Cihan değil ha.
Hayır, Neuer tutuyor. Yanlış söyledim. Değil mi Cihat abi?
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Günlük bir video gelecek. Beğenirseniz zaten günlük 2 video bile atabilirim. İzleriz.
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
Roblox kanalı da açacağız.
Oğlum elini almak zorunda değiliz ya. Bir dakika.
Ve gol!
Ver 4-3. Ver. Biraz daha yedek kulübe çekelim.
Ne haber?
4-3 daha.
Ya yapma öyle ya. Onları kes Cihat abi.
Tamam.
Ha görüyorsunuz arkadaşlar. Ve gidiyor Yavuz ve gol değil.
Güzel bir şuttu.
Arkadaşlar ben böyle arada sırada yapıyorum seslerimi. Hadi daha.
Daha.
Arkadaşlar video birazdan biter herhalde.
Artık biz size 3-3 oldu ya.
He.
Bu kadar uzun olmasına gerek yok.
Aa Cihat abi seni de çekelim mi?
He?
Siz de çekelim mi?
Yok oğlum, bu günlük bir video izlenirse iki.
He.
Eğer 100 izlenmeden fazla olursa 2 gol.
Dışarıda 3-3.
Değil mi? Nasıl?
Dışarıda oğlum.
Arkadaşlar birazdan video biter.
Allah Allah, dışarıda. 3-3.
O ya 12'de biter ya da şeyde biter. 12'de biter. Şey var ya saniye.
Ben ona falan indiririm.
Hı?
Siz de yorumlara kaç yaşında olduğunuzu yazın.
Hakikaten arkadaşlar size bir ipucu. Yok ipucu değil de şey diyelim. <laughs> İpucu diyorum. <laughs> Bunları kes, Allah aşkına kes bunları.
Devam et.
Arkadaşlar size bir <clears throat> hangi renginizi seviyorsunuz diye yazınız. Ben kırmızıyı seviyorum. Cihat abim hangi şehirde olduğunu söyleyin.
Herkes hangi şehirde olduğunu söylesin.
Biz Fatsa.
Ordu pasta. Amına bir kim atlayacak oğlum?
Ordu Fatsa. Cihat abi hangi rengi seviyorsun?
He?
Hangi rengi seviyorsun?
Oğlum bu deli misin? Onlar bu kadar da söylenir mi?
Onu yorumda yazın, yoruma.
3-3 durum, hadi artık bitirin ya. Ben de yoruldum, siz de yoruldunuz.
Ben vallahi burada öleceğim ha.
Evet şu an gol olmuyor. Cihat abi izin vermiyor.
Çok şüpheli bir durum. Gol olmuyor.
Yok şüpheli bir durum. Arkadaşlar böyle like beğeni yaparsanız 100.000 like atarsınız sık
Sözümü çalma.
100 bin like ne oğlum, o 50.
100.
100 100 like atarsınız.
100 dedik ya. 100 bin imkanı yok olmaz.
Ha 100 like atarsanız sık sık videolar gelecek, hem de her gün gelecek videolar.
Hatta shorts bile atabilirim.
Ha short.
Ya.
Siz YouTube'a girin yazın. Futbol 52 yazın. Çıkar. Duydunuz mu arkadaşlar? İnşallah duymuşsunuzdur. <laughs>
Duymuşlardır ya.
Haydi be oğlum gol atın ha.
Cihat abi. Gol ye, gol ye. Biz.
Gol.
Ya. Hadi hadi beyler.
Bak şey yapma he. Hadi hiçbir şey bak. Bunlar ne biçim?
Atamadı ver.
Gol.
Kamera bana geliyor. Gol değil oğlum, ben başıma aldım.
Kamerana gelseydi.
Burada hem kameracıyım hem kaleciyim.
4-3 oldu. Çektin mi?
Aha.
Aslan sen yeniyorsun.
Cihat abi sen yeniyor muyum?
Ben yenmiyor muyum?
Yok. O yeniyor 4-3, o attı.
Hayır, ben 4-3 yeniyordum.
Hayır o yeniyor oğlum. 3-3'tü maç.
3-2 idi sonra 3.
3 işte, 3 düştü.
O iki attığı golleri saymadım ben.
Cihat abi! Cihat abi!
Of ya.
Cihat abi senden de içeri.
Ya oğlum öyle gol oluyor deli misiniz ya? 4-3. İtiraz etmeyin bu arada.
Evet, ben de itiraz edeceğim.
Arkadaşlar arada sırada böyle şeyler oluyor. Siz işte.
Oh my god, gol.
Arkadaşlar siz kardeşinizle böyle kavga ediyor musunuz? Kardeş, arkadaş.
Devam 4-3.
4-3.
Devam. Video bayağı uzadı bu arada.
Bu arada video kaç saniye biliyor musun? Kaç dakika oldu biliyor musun?
Kaç?
13 dakika oldu burada.
Ha doğru keserim ya.
Biliyor musun?
Ya da kesmem.
Kesme kesme, 13 dakika oldu.
Devam et 4-3.
Sadece o ablanın şeylerini kesersin.
Tamam devam et 4-3.
Abi like isteyeceğiz bak, like. Videonun sonunda.
Ya Yavuz şu golü at artık.
Ya abi nerede oluyor ya?
Ya orada mı? Sıkıldım ya. Sıkıldım ya.
Be hadi ilk videonun cidden çekiyorsun ha. Güzel beni.
Hadi la.
4-3 devam.
Ya atın artık golü. Sıkılmışım ha.
Çok iyi arkadaşlar, vallahi 36 derece burada, siz de hangi şehirde yaşıyorsanız kaç derece olduğunu <laughs> kaç derece olduğunu yazabilirsiniz.
Ülke elbette şeyin. Arkadaşlar şu an gole gidiyorlar.
Oğlum mükemmel çıkar.
Hadi ya.
Ya yeter.
Bir tane gol atacağım ya.
Artık gol yedi. Oy bitti.
Gol mü?
4-4 lütfen.
Yahu tamam sıkıldı.
Cihat abi. Cihat abi. Cihat abi.
Az dur ya.
Cihat abi bu da 15 dakika oldu.
Gol! Değil! Gol!
Evet.
Gol mü?
Arkadaşlar final.
Gel maç bitti arkadaşlar, gel getir.
O gol mü?
Gol gol getir.
Yes be!
Yeter ama işte benim bir tane penaltımı
Bu!
Evet arkadaşlar.
vermediniz.
Abone olmayı
Evet arkadaşlar. Like atmayı
ve unutmayın. Bildirimleri açmayı, yorumlar açmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşmek üzere.
Penaltıyı.